Geldik. Şimdi Mega Game Safe'i açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık yedi yüz kırk yedi yüz altmış bin yedi yüz altmış gem harcayacağım bunun için. Ee, inşallah içinden değerli bir şey çıkar çünkü çok pahalı bir şey bu. Uygun da değil, ucuz da değil yani. beş tane Game Safe'im var, artık onları birleştiriyoruz. Hadi bakalım sonuca bakalım. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalımı takip eden kullanıcıların birçoğu kanala abone değil. Eğer sen de kanalıma abone olmadıysan kanalıma abone olarak yeni gelecek olan içeriklerin hızını arttırabilir ve bana destek olabilirsin. Katıl butonumuza katılarak da maddi olarak ufak bir destek sağlamak istersen on T L gibi cüzi bir ücret karşılığı birçok özellik elde edebilirsin, bilgin olsun. Hadi iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, D F dört C K YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte teklif savaşlarınızdayız, Bid Battles'tayız. Farklı bir taktik vereceğim size. Bugün bedava Mega Game Safe ve daha fazlasını kazanmanın yolunu göstereceğim. E, clickbait değil, tamamen gerçek. Ben bedava elde ettim bunu. Hatta yukarıda da görebilirsiniz. Şu an ekranda, e, bunun bana trade'le birisi, hatta oyunun yetkilileri tarafından verildiğini görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl elde edebiliriz arkadaşlar? Şöyle bir olay var. Bid Battles'ın kendi Discord kanalı var. Bu Discord kanalına katılarak orada, e, giveaway kısmına gelmeniz gerekiyor. Giveaway'de de gerçekten çok fazla kişi katılmıyor bu, e, şeylere, çekilişlere, öyle söyleyeyim. Gerçekten az miktarda insan katılıyor. Bu yüzden size çıkma ihtimali çok çok yüksek oluyor. Ben katıldım. Yaklaşık üç dört tane çekilişlerine katıldım denk geldikçe ve, e, şansıma on tane Mega Game Safe veriyorlardı. Bir tanesi bana çıktı arkadaşlar. E, daha sonra da çıktıktan sonra, e, tek çekilişi yapan yetkiliye veya işte, e, her kimse ona yazıyorsunuz Discord'dan. Ben, e, işte bana çıktı, ben almak istiyorum falan ödülümü diye odasına davet ediyor. E, odasına katılıyorsunuz, e, Roblox'ta teklif savaşlarına ve size takas ekranından gördüğünüz gibi hediyeniz her neyse onu veriyor. Bu arada arkadaşlar sadece game kasası vermiyor. Ee, size sö-, şöyle söyleyeyim, özel sınırlı eşyalar veriyorlar. Çok farklı serial itemlar, eşyalar veriyorlar. Çok çok güzel şeyler veriyorlar. Ee, Roblox değeri olan ürünler de veriyorlar bazen. Ee, bunları sakın kaçırmayın. Videoyu çok uzun tutmayacağım zaten. Sadece bunun bilgisini vereyim dedim. Bunları yapın arkadaşlar. Bu Mega Safe'in zaten tanesi gerçekten yüksek miktarlarda satılıyor. Ama ben ne yapacağım? Bir manyaklık yapacağım ve bu videoda bu Mega Game Safe'i açacağım arkadaşlar. <laughs> Normalde açmamam gerekiyor. Niye açıyorum ben de bilmiyorum ama bir video olsun, içerik olsun dedik. Açalım ama ondan önce beş yüz, beş yüz zümrütüm var. Gemim var. Hatta şöyle, ee, bir çark çevirelim. Belki ge-, gem falan gelir oradan. İşimize yarar. Şöyle gidelim.
Bayağıdır girmiyordum teklif savaşlarına ve bayağıdır video yüklemiyordum arkadaşlar kanala. Çünkü iş çalışıyordum, işlerim vardı, bu yüzden pek zamanım olmadı video çekmeye. Öyle söyleyeyim. Şu an şuraya gireceğim ben. Bu arada odada birkaç arkadaşımız vardı biraz önce. Yiğit ve Pro Atakan. Pro Atakan yanlış söylemiyorsam ismini. Ee, kusura bakmayın, odadan atmak zorunda kaldım sizi. Çünkü video çekerken e, odaklanamıyorum arkadaşlar. Siz orada yazılar falan yazıyorsunuz. Kusura bakmayın. E, o bu ne lan? Ne kadar güzel portalmış ha. Keşke çıksa ya. Keşke çıksa. Arkadaşlar bir tane bedava hakkımız varmış. Çevirelim. İnşallah büyük mücevher falan gelir. De bir yüzümüz güler. Ama gelmeyecek tabii ki. Her zamanki gibi. Küçük mücevher geldi. O olsun. iki yüz kırk üç gem. Güzel, güzel. Bu da güzel. Olsun. Şimdi gidelim. Ne yapacağız? Yapacağımız şey Mega Gem Safe'i açmak olacak. Ee, inşallah gemim yeter. Çünkü hızlı bir şekilde açılış yapacağım. İçinden ne çıkacağını göreceğiz. Bu Mega Gem Safe'lerden güzel şeyler de çıkıyor. Çıktığını söylüyorlar, bilmiyorum. Ay ben yanlışlıkla eve girdim arkadaşlar. Bunun yaklaşık değeri bir on milyon falan vardır herhalde ya. Hatta on milyondan yüksek de olabilir bunun değeri. Değerini tam hatırlamıyorum ama çok e, değerli olduğunu biliyorum. Çünkü e, yaklaşık on tane mi beş tane mi ne Game Safe'i bir araya getirip yapıyorsunuz. Ve bir tane Game Safe zaten üç milyon mu dört milyon mu neye satılıyor? Onu söyledik. Evet, açıyoruz. Açalım. dokuz yüz gem istiyor. seksen dokuz dakika. Arkadaşlar biraz süresi azalsın bunun. Ee, yedi yüz altmış sekiz gem var. yedi yüz altmış sekiz gem şey etti mi? Ben bunu hemen açayım. Yani biraz daha insin şunun süresi. Hemen açalım, içinden ne çıktığını görelim. <laughs> Heyecanlıyım. Çünkü hiç açmadım hayatımda Mega Gem Safe. Hep merak ediyordum içinden ne çıktığını. Birazdan göreceğiz ne kadar gem verecek. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, ee, geri geldik. Şimdi Mega Gem Safe'i açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaşık yedi yüz kırk yedi yüz altmış bin yedi yüz altmış gem harcayacağım bunun için. Ee, inşallah içinden değerli bir şey çıkar çünkü çok pahalı bir şey bu. Uygun da değil, ucuz da değil yani. beş tane Game Safe'im var, artık onları birleştiriyoruz. Hadi bakalım sonuca bakalım. Abi gene güzel, kötü değil. Yani üç bin dokuz yüz altmış gem çıktı. Ee, buna da şükür, buna da şükür diyelim. Ee, koyalım kenarda dursun. Ya tabii açmanızı önermem. Bunu e, satıp ticaretini yapsanız daha iyi olur. Bu arada arkadaşlar bu çekilişe katılmak istiyorsanız eğer e, Bid Battles çekilişlerine katılmanız gereken yerin e, şeyini Discord kanalımda vereceğim. Bu arada bu dört bin beş yüz geme bu binayı yükseltebilirim. Büyük ihtimal öyle de yapacağım. E, beş yüz gem daha bulursam binayı yükselteceğim. Siz de böyle Bid Battles videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Açıklamalara indiğinizde Discord kanalının linki var. Ona tıklayıp Bid Battles'ın Discord kanalına gidip orada çekilişlere katılıp siz de Game Safe artık daha değerli eşyalar kazanabilirsiniz diyorum. Ee, benim Discord kanalıma katılarak da e, ekibimize katılabilirsiniz. Böyle videolardan önceden haberdar olursunuz. Birlikte oyunlar falan oynarız. Ee, Neyse çok uzatmak istemiyorum videoyu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.